Biraz da farklı bir şeyler yapalım ya. Baktık PUBG, PUBG, PUBG. İlla mezarlığa gidelim ya da kekoları mı trolleyelim biz de.
Hi guys bro.
Ya son olasıymışım keşke. Bu nasıl bir karaktermiş lan böyle? ADC bu galiba. Aynen ADC gibi.
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Caitlyn bildiğin.
Kanka o skill. O karakter skill tutturur zaman tek atıyor.
Skill tutturunca hepsi tek atıyor.
Hayır oğlum, bu 2 leveldeyken tek atıyor direkt.
Neymiş o öyle be?
Böyle kalkan diye karakter.
Bu ne be? Çok iyiymiş o be.
Arman.
BMW falan almış kendine.
Egemen dükkanı açıyormuş.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Bak şu an tek attı.
Allah vefat edenlere uzun ömür versin.
Egemen yazan dükkan açıyormuş.
Egemen değil lan, armağan açmış.
Tamam, Egemen yazan dükkan açıkmış.
Bilmiyorum, babası açacağım diye. Askerden gelince. Kanka neredesin? Yakın mısın bana?
Canım gel. Gel gel gel. Flash atmasaydın. Aha tamam.
Mecbur atacağım. Salsana onu bana. Adamsın.
Rahat ol sen. Ayı kız.
Şey yapınca açacağım dedi bana askerden gelince ama. Egemen'e diyorum babam böyle böyle dedi diye. Yapıyor. Hep diyor diyor.
Bakın beyitlerse keseriz onu.
Bu ne lan? Stun da atıyormuş bu.
Geliyorum birazdan, yanındayım lan senin.
Güzelsin.
Hayırdır lan? Lan Kha'Zix adam bunlar. Hayırdır?
Ya.
Bir arkadaşa bakıp çıkacaktım bacı.
Warwick geldi Murat.
Gördüm. Ötekinin canı çok az, o giremez de bana. Kanka o Blue'ya mı gitti falan filan.
Oğlum eskiden çok iyiydi ya. Size
Bu ne ya? Ne yapıyor bu?
Yavaş yavaş. Ha? Anayın amını gördün ha?
Değişik bir karakter ama ağzına sıçtım.
Ben senin karını sikmedim.
Eyvallah çiçeğim. Amına koyduğum delisi ya.
O gerçek mi lan?
Gerçek kanka. Cenk Hoca işte o.
Ya.
Flash attı.
İşte sana mutlu son. Yavşak!
Senin yerine bir ananı sikeyim.
Biraz kudurtayım şunu da. Çıldırdıkça iyice oynayamaz.
Bro bana yakın oyna, bana yakın oyna.
Sendeyim. Hadi lan.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Kardeşim kusura bakma.
Sıkıntı yok canım.
Pişirim ağzını onu. Şu Teemo'ya bir gireyim keseyim de.
Yalnız herif kesecekti seni birebir de ha.
Kesemezdi kanka. Skill'lerin falan hepsi vardı yani. Oh sorry.
Ya bir tane düz atak yapamadım. Ama öldü gene. Keserim herhalde onu da, ultim de yok ya.
Geliyorum kanka.
Biraz rahatsız edeyim.
Teemo geliyor amına koyayım bana. Kesersin ha her türlü. Çok iyisin.
Bereket versin, blue aldık kardeşim.
Kanka tam at şuraya.
Kanka Teemo. Yok, totem yok.
Sikeceğim seni amına koyayım. Hemen atlıyordum EQ ile Kur'an çarpsın.
Zaten buraya gitmiş.
Gel işte tamam. İşte tamam. Devam et bunu.
Manam yok ki. Uf, çok güzel şöyle patlatmak ya. Bayılıyorum ya.
Warwick.
Sonra nasıl fake'e geldi salak. Hemen ulti attı. Gel bakayım. Kesebilecekmiş gibi. Oha, bu ne? Gençler yavaş olun. 3 kişi birden gelmeyin ama. Teemo'ya bak, öldü. Teemo tek attım ha.
Muro gördün mü?
Görmedim. Bir de şurada double buff var. Onu oynamam lazım benim. War'un da son vuruşu ben yapacağım. Tüh ya, double buff kaçtı. Uf, dayım gördün mü? <laughs> Tek yedilmişim.